Merhaba, ben Nilay. Bu videoda sizinle farklı tarzda bir serinin ilk kitabını paylaşıyorum. Bu seri farklı yazarların tekrar yazdığı klasiklerden oluşuyor. Serinin ilk kitabı çoğumuzun çocukluğundan duyduğu, bildiği Gulliver. Sizinle Hepsi Sana Miras isimli bu seriyi paylaşmaya Gulliver'den başlıyorum. Önümüzdeki videolarda da devamı gelecek. Hazırsanız hadi başlayalım. Bu kitapla Gulliver'i başka bir yazardan başka bir tarzda dinliyoruz. Ana akış ve hikaye değişmiyor tabii ama anlatım şekli başkalaşıyor. Normalde bu kitabı arattığınızda çocuklar için yapılmış birçok versiyonunu göreceksiniz. Ancak yazılış itibariyle çocuklara yazılmamış. Jonathan Swift'in bin yedi yüz yirmi altı yılında yazdığı orijinal baskısından yıllar sonra çocuklara göre tekrar düzenlenmiş. Şu anda da klasik bir eser olarak okullarda okuma listelerinde yer alıyor. Bu sefer Gulliver'i yeniden ve eğlenceli bir dille anlatan Jonathan Coe'dan dinliyoruz. Ben okurken çok eğlendim. Çocukluğuma dair de bir tat canlandı tekrar. Gulliver dört bölümden oluşan bir hiciv. Yani toplumu, kültürü, özellikle o dönemin İngiliz yönetimindeki eksiklikleri yeren, bunu da çok alttan alta göze sokmadan yapan bir eser. Bahsettiğim bu dört bölüm Gulliver'in gezileri sırasında uğradığı dört farklı ülkeden oluşuyor. Birinde çok küçük insanlar, birinde çok büyük insanlar, birinde uçan bir ada ve sonuncusunda da atların ve insana benzeyen bir canavar türünün yaşadığı bir ülkeye uğruyor. Her birinde de farklı bir şeye dikkat çekiyor. Oradaki halkla ya da imparatorlarıyla yaptığı konuşmalar sırasında siz çıkarmanız gereken mesajı zaten çıkarıyorsunuz. Ben tekrar çok eğlenerek ve başka başka yerlere dikkat ederek okudum ve kesinlikle çocukların da okuması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü klasikleri böyle eğlenceli, içinde çizimlerin olduğu ve kaliteli bir baskıyla okumak onları klasiklere daha çok yaklaştıracaktır. Kitaptaki hiciv ustalığına da bakınca zaten yıllar yıllar içinde dünyanın çok da değişmediği, insanın hep benzer bir yerlerde dolaştığını görüyoruz. Orijinal eser bin yedi yüzlerde yazılmış. Ben çocukluğumda okumuşum, bir de şimdi okuyorum. Hala devam eden sıkıntılar var. Yani hayatı kitaplardan öğrenmek mümkün. Deneyim olmadığı için tam olarak öğrenmek demeyelim de buna hazırlıklı olmak diyelim aslında. Bu kitabı okuyarak insan kendini, toplumu, insanlığı ve dünyadaki duruşunu şöyle bir gözden geçirebilir. Dolayısıyla çocuklar için hedeflediğimiz şeylerden biri ve bence en önemlilerinden olan o farkında olmak fikri edebiyat aracılığıyla bir kez daha yaratılmış oluyor. Kitaba genel hatlarıyla şöyle bir baktığımda bu kitapta farklı kültür ve inançlar, farklı dünya görüşleri, yönetim şekilleri, eşit haklar, farklı bir dil öğrenmek, adalet kavramı, savaşlar var. Aslında insanlık, toplumlar ve büyük bir topluluk eleştirisi var. Sadece bunu sıkıcı, anlaşılmaz bir dille yapmıyor ya da iç karartıcı değil. Evet, konular yerdiği şeyler öyle ama bunu çok güzel bir şekilde rahatlıkla yapıyor. Kitabın sayfa sayısı orijinaline göre daha az. İç tasarımı ferah ferah, sayfa düzenlemesi ve puntoların büyüklüğünü ben sevdim.
Bu kitabı on yaş rahatlıkla anlar. Biz Zeynep'le sekiz yaşında sayfa sayfa birbirimize okuyarak ilerledik. O da eğlendi ancak bir yere işaret etsin, derin bir sorgulama yapsın derseniz on yaş ve üstü ortaokullar için ideal olduğunu düşünüyorum. Klasiklere başlamış olmaları, bu donanıma sahip olmaları önemli. Onun için de ben derli toplu serileri seviyorum. Seri size bir yol da sunmuş oluyor. Onun için size de seriye şöyle bir göz atmanızı öneririm. Gulliver'i okurken dikkatimi çeken birkaç nokta oldu. Bir kere hikayede sürekli bir problem çözme var. Gulliver'in farklı sorunları ürettiği farklı çözümler var. Sonra uçan bir adayla karşılaştığı ve o adada balkonlarından sarkıtılmış merdivenlerinden tırmandığında karşılaştığı bir toplum. Bu toplum çok ilgimi çekti. Temel özellikleri sakar ve dalgın olmaları, bunun sebebinin ise matematikle ilgilenmeleri ve kafalarında sürekli yeni fikirler olması. Ayrıca müzik ve astronomi ile de ilgilenmeleri. Bu ilginç bir topluluktu. Bir de bu toplulukta asla ölmeyeceklerini bilen bir grup insan yaşıyordu ve Gulliver onlarla tanışmak konusunda çok heyecanlıyken birden hayal kırıklığına uğruyordu. Çünkü onlara yüklediği madem ölmüyorlar, yıllardan beri yaşıyorlar, kim bilir ne kadar mutlu ve bilgedirler beklentileri boşa çıkıyordu. Peki bu klasik eserle neler yapabilirsiniz? Bu kitap Türkçe, yabancı dil, görsel sanatlar, yaratıcı drama ve P dört C oturumlarınıza eşlik edebilir. Türkçe dersinde kitapta Gulliver'in karşılaştığı her bir ayrı kültürü inceleyerek böyle bir toplumla karşılaşsanız neler yapacağınızı, neler yapardığınızı hayal edebilir ve yazabilirsiniz. Tıpkı bu kitapta olduğu gibi hikayeyi en başından ele alıp aslında çok dokunmadan kendi cümlelerinizle anlatmayı deneyebilirsiniz. Yabancı dil dersinde yazar Jonathan Swift'in ve anlatan yazar Jonathan Cohn'un hayat öyküsünü araştırıp sınıfta anlatmak için küçük bir sunum hazırlayabilirsiniz. Görsel sanatlar dersinde hikayede anlatılan mekanlardan birini seçip kendi tarzınızla resimleyebilirsiniz. Yaratıcı dramada dört ayrı toplumu, yöneticilerini ve Gulliver'i canlandıran diyalogları baştan şekillendirdiğiniz, kendinizden de bir şeyler kattığınız bir oyun sahneleyebilirsiniz. Kitapta geçen birkaç cümleyi uyaran olarak P dört C oturumlarınızda kullanabilirsiniz. Hangi cümleler bunlar? Zamanla anladı ki kendi ülkesinde bir şeyi güzel buluyorsa bunun tek nedeni o şeye doğru mesafeden bakıyor olmasıydı cümlesi mesela. Sadece bu cümleden yola çıkıp tabii kitabı okuduktan sonra çok daha net bir bağlantı kurup yorumlayabilir hale geleceksiniz. Bunu yorumlayabilir ve sorgulayabilirsiniz. Bir başka cümle, yani onca akla, onca bilgeliğe rağmen hala vaktini, zekasını insanları öldürmeye yarayacak şeyler yaparak geçirenler mi var? Hem de öyle birkaç insanı değil, olabildiğince çok insanı. Dünyada sahiden böylesi bir kötülük mü var cümlesi çok güzel bir savaş, neden savaşırız sorgulamasına gidebilir. Ve bir tane daha, Yaholar toprağa kazarak ışıltılı parlak taşlar çıkarmayı, sonra da onları gizli yerlerde biriktirmeyi seviyorlardı. Bazen o taşlara bakarak, onları sayarak ve kıskançlıkla koruyarak saatlerini geçiriyorlardı.
Başka bir Yahoo bunları çalmaya kalksa kavgaların en korkuncu doğuyordu. Ne anlama geliyordu bu? Cümlesi. Bilmiyorum tanıdık geldi mi? Bununla da açgözlülüğe dair bir sorgulamaya giriş yapabilirsiniz. Evde de bu kitabı çocuğunuzla birbirinize okuyabilirsiniz. Ancak okurken yaptığınız vurgulara ve seslendirme tarzınıza dikkat etmelisiniz. Farklı yerlere vurgu yapıp gizemli bir ses tonu ile hikayeye eğlence katabilirsiniz. Peki tüm bu etkinlik ve incelemelerin ne gibi kazanımları olacak? Biz bunları neden yapıyoruz, neden yapalım? Ortaokul M E B müfredatına hem de I B M Y P müfredatına baktığımda birçok alanda değerlendirilebileceğini görüyorum. I B Orta Yıllar programında öğrencilerin aldığı her derse uygulanan altı tane küresel yaklaşım var. Bu yaklaşımlardan kimlikler ve ilişkiler, zaman ve mekanda uyum ve adalet ve gelişim başlıkları altında değerlendirilebilir. M E B'de beklenen kazanımlardan da ana dil okuryazarlığı ve insan hakları ve demokratik duyarlılık yeterlilikleri becerilerini destekleyecektir. Son olarak yetişkin kitaplarından da çocuk kitaplarından da bitirdikten sonra hep ben bu kitaptan ne aldım diye düşünürüm. Bu kitaptan hangi cümleyle ayrılıyorum? Gulliver tüm gezileri ya da karşılaşmaları diyelim bitip kendi evine geri döndüğünde bir sorgulamaya giriyor. Bu sorgulamada en çok duyarlı ve mantıklı atların ve insana benzeyen canavarların olduğu son ülkeden yola çıkıyor. Kitabı okuduğunuzda beni daha iyi anlayacaksınız. Beni en çok kitabın son cümlesi, peki ben hangisi sayılırım diye sorduğu bir soru var. Bu cümle etkiledi. Ben de bu kitaptan bu cümleyle ayrılıyorum. Bence hepimizin zaman zaman kendimizi şimdi ben neyim, nasılım gibi bir sorguya çekmesi gerekiyor, çekmemiz gerekiyor. Bana bunu hatırlattığı için bu son cümleyi çok sevdim. Benim cümlem buydu. Acaba siz bu kitaptan neler neler alacaksınız? Başka güzel kitaplarda buluşmak dileğiyle. Kitapla kalın, sevgiler.